Wukong'a karşı da Tahm Kench cevabı var. All-in'leri var. Çok iyi güçleniyor kompozisyon. Pick potansiyelleri var. Ahri Viego fena bir 2v2 sağlamıyor. Her ne kadar Lissandra Wukong daha kuvvetli olsa da.
Geç oyunda daha iyiler.
Geç oyunda Jinx Ornn her türlü dediğin gibi daha iyi. Karşıda her ne kadar GP olsa da bir menzil problemi var Xayah'ın zaten Jinx'e karşı. Ona nasıl çözüm üretecekler o ayrı bir mevzu. Wukong Rakan'la birlikte
Erken dakikalardaki yan koridora gitme ihtimali de eğer ki Jojopyun ben bu koridorda Prio'yu alacağım, kuralına göre oynayacağım derse Shao'nun etkisi de düşecek. Kule altta kalma ihtimali de yoktu çünkü Shao'nun orada bir Ayarton öpücük de gelebilirdi. Orada Ming'den çok iyi bir hamle. Deni'nin üzerinde tutuştur da var. Deni düşecek 2'ye 2'de.
Yalnız
İlkan burada RNG'ye gidiyor.
çok şaşırtıcı mı?
değil ama bu kadar. Abi daha 3. seviyede 3 koridorda birden dayak yer misin ya?
Yani işte bu arada
Bu arada iyi bir yemleme ama bu yemleme skoru getirir mi? Getirecek gibi. Impact az önce atmıştı sıçrayı.
takımlar arasında çok ciddi seviye farkı varsa bir şey ifade etmeyebiliyor.
Ayarton Öpücük skor getirir yalnız.
Şimdi Inspired sersemletti, bir daha Ayartan öpücük çok rahat geliyor devamında. Şimdi üst
Jojo'ya.
Yalnız Win'in başı dertte olabilir.
koridora bir baskın geliyor. Jojopyun'un ultisinin olmaması burada işleri değiştirecek mi bakalım.
Impact 6. Impact 6.
Buraya doğru yönelen bir Wei var. Kullanılabilecek bir ışınlan yok. Şimdi Ocağın çağrısı geldi. Bean havaya savruluyor. Bean'den kullanılan bir sıçra var Ayarton öpücüğe. Impact kuleyi tanklamaya devam ediyor. Impact sıçrayı kullandı ve çıktı oradan. Inspired pasifi de devreye sokuyor. Wei'yi bu 1'e 3'ü deneyemeyecek gibi ama Shao'nun gelişiyle birlikte buraya oynamak isteyebilirler. Wei Inspired yakaladı. Inspired ne gerek vardı öyle bir hamleye? Jojopyun Ayarton öpücüğü kullanıp sıçrayla çıkmak durumunda kaldı. Çünkü bir vurgaç yükü daha vardı Wei'nin.
Ama yani şimdi yani Inspired
Ming'in de buraya yaptığı rotasyonla birlikte tabii herhangi cevap verme ihtimali de ortadan kalktı EG'nin. Impact şöyle bir kontrol etmeye geldi ama yetişmesi mümkün değil. Ve Wei rahatlıkla uzaklaşıyor oradan. Bu ejderde savaşları
Bu arada
yani burası
istiyor gibi görünüyor EG çünkü Jojopyun da erken geliyor buraya ama kullanabileceği ışından yok çünkü kuleye gitmesi lazım.
Ornn'un ışınlanı da var.
Şimdi bir savaş başlangıcı var ve Ming düştü burada.
Min düştü.
Shao hala katılamadı savaşa, Shao'dan kullanılan bir sıçra var. Ulti geldi buraya, yakalanan bir Inspired ama Inspired kralın hükmü devrede, Inspired düşmedi.
Ne oluyor?
Gala'dan kullanılan bir sıçra var ultiyle. Hayatta kalacak gibi görünüyor ama toplamda 3 skor. Gala alt koridorda 1'e 2 rakiplerin üzerine gidiyor. Gala yalnız
Bir de şifa aldı.
Şifa. Şifa oldu.
Şifayı da aldı. Kendi sıçrası gelmek üzere.
Jojo geliyor yalnız buraya.
Burada bir takım savaşı izleyeceğiz gibi. Vulcan kimseye havayı savuramadı ama Ayartan Öpücük ve iyi buluyor. Ve üzerine bir sıçra kalın hükmü devrede şimdi. Yalnız 3 kişi yerine mıhlandı burada. Vurmaya devam eden bir Gala var ama canı çok azalıyor.
Gala düşecek.
Gala düşecek. Son vuruş geldi Inspired'dan. Bir kez daha kralın hükmünü aldı. Defansif ulti kullanımı Inspired ama kaçamadı oradan. Bin bu skor olan isim. Uzaklaşmaya çalışan bir Vulcan var. Kayış gibisi var. Şimdi kayış gibi kullanıyor ama Shao'dan sıçrayla birlikte gelen bir son vuruş.
Ciao.
Oha!
Ve ikinci skorda Shao'ya gitti.
Pasif! Pasif patladı.
Impact ne yapıyor? Impact kuleyi alabilecek mi üst koridordan? Önemli olan o şu anda.
Genelde Viego savaşlarında ilk reseti alıp almadığına bakın.
Alamayacak.
İlk reseti almasına rağmen savaşı değiştirdi.
Evet.
Gala'nın vurduğu ekstra hasar.
Gala'nın burada. Burada şifa alıyor bu arada Deni'den.
Üçlü çalıda başlıyor aslında ilk savaş buradaki çatışmadan sonra.
Ve sonra iki skor daha Vulcan.
Ve bir takım savaşta Vulcan yakalanmış. Vulcan düşüyor. Karşında Shao'yu bulmayı başardılar. Buraya kadar altın Deni'ye gitti.
Impact burada bu sefer.
Ocağın çağrısı geliyor. Mink'ten kullanılan bir sıçra var ama Gala aynısını başaramayacak.
Ayartan öpücük.
Jojopyun'un ayartan öpücükleri skor getirmeye devam ediyor EG'ye. Ve bir ekibi değişim. Deni oradan kaçmayı başardı.
Nereye Bey'i?
Ve 4'e 1 durumda bir ayartan öpücük daha. Ve bu skorda Impact'te 3'e 1'e dönüştü bu savaş.
Üstadlarım, hocalarım, çok büyük komptif var. Yani eğer 5'e 5'te ya EG kendi savaşını seçebiliyorsa çok büyük komptif var.
EG tarafı ulti kullanıyor. Bu arada Jojopyun ulti bastı.
Ulti bastı Jojo. Bozulacak.
Jinx'in manyak güçlü ölüm rokette Shao'yu buluyor. Shao pençesiyle uzaklaşmak istedi. Ayartan öpücük kaçtı. Biraz zaman kazanacak ama bu kazandığı zaman neye yarayacak, önemli olan o.
Hasara bak.
Haritanın diğer taraflarına bakıyorum. Burada rakibin üzerine gidip orta koridorda bir savaş isterken RNG en sonunda Shao'yu alıyorlar ama neredeyse Jojo'yu düşürecekti.
O.
Nehre doğru 5 kişi ilerleyen bir EG var.
Burada ortalık karışır.
RNG biraz daha ayrılmış durumda. Shao kendini unutturmak isteyecek. Ama oranın da kontrolünü almak istiyor tabii. Inspired bu arada ters bir açıda kalabilir. Inspired'ın üzerine kullanılan bir ulti var.
Hayır, hayır.
Inspired teklendi.
Inspired ne yapıyor?
Ve Wei burada skoru aldıktan sonra rahat bir ejder kazandıracak EG'den hemen
Peki Inspired ne yapıyor
Hayır, buna
geri hamlesi.
abi?
bu flank'e ihtiyacı yok. Elinizde Ornn var. Yani ilk hedefi,
Ya bir de yapacaksa bunu yapacak isim Jojopyun, Inspired değil ki.
bir de ilk hedefi düşürebilir bu kompozisyon. Flank'e ihtiyacı yok.
Şimdi Jojopyun denedi. Ayartan öpücük kaçıyor. Ya Gangplank ultisi olmadığı için belki bu karar verildi. Ve şu anda Baron'a başladığını biliyor RNG rakibinin.
Burgaç da yok. Burgaç da yok.
Bin belki buraya biraz geç kalacak ama Mink yeterli görüşü sağlayacak gibi görünüyor takımına. 5000 canda. Bu 150-150 isteniyor bakalım. Jojopyun yan tarafta rakibini oyalamak istiyor. Onun bahçesi alındı. Ocağın çarşısı kullanılıyor buraya çok içeri. Erkenden giren bir isim var. 2000 canda Baron, erken bir çarp geldi oraya.
Ve'yi aldı.
200 canda ve Wei bu Baron'u almaya başlıyor. Inspired ve Impact düştü ama Deni'nin durumu gayet iyi.
Deni, Deni.
Jojopyun da buraya kadar altını buluyor. Mink kaçmaya çalışacak. Deni'den bir just Mink. Güzel hamleyle uzaklaştı oradan. Gala'nın hala sıçrası ve şifası duruyor.
Gala'da da cesarete bak.
Ve Deni vurmaya devam ediyor. Deni'nin üzerine agresif oynamaya Ayartan öpücük harika geldi.
Gala ne yapıyor?
Jojopyun buraya kadar altını kazandırdı Deni'ye.
Yalnız Gala niye bunu yapıyor?
Yani Baron alıp RNG oyunu hızlandıramayacak.
Sadece Mink'te kaldı herhalde Baron, değil mi?
Sadece bir tek ya Gala şunu yapmasa
Sadece Ming'de kaldı. Çok fazla hasar çıkartamıyor.
Jojopyun iyi bir noktada ayaktan öpücük kaçtı. Bin onun üzerine gidebilir. Şimdi Gala öne adım attı. Havaya savruluyor. Savaşa giren bir Mink var.
Deni yakalandı.
Shao
Deni düştü.
deri
Deni
yalnız Deni'yi
düştü.
yok oldu.
yakalıyor. Deni teklendi burada, buraya kadar dedi Shao.
Impact de düşecek.
Impact'e düşecek. Belki son fısıltısı yok ama hasar gayet yeterli 4 kişi vurunca. Toplam alınan 2 skor. İnhibitörünü kaybedecek gibi görünüyor burada EG. Hatta oyunu bitirmek için yeterli olur mu bilmiyorum ama
Yok.
Shao'nun ışınlanıyor. Geri dönüp gelemez. Hayır, bitmez oyun. İnhibitörü alacaklar ama.
gelen minyon dalgasıyla deneyecekler mi dediğin gibi. Shao'nun hiç manası da yok. Burada belki de
Baron da bitti. Yok. Yok, yok, yok. Ne?
Vulcan'da şey yok muydu?
deniyorlar ama.
Deneyecekler.
Deneyecekler. Shao'nun hiç manası yok. Yani onun sadece bir yetenek kullanabilir.
Gitmez bu.
Yok, bitmez oyun. Bitmez bu oyun.
Vazgeçecek.
Bitmez bu oyun.
Vazgeçtiler.
Vazgeçmediler hala. Hala buradalar.
Yalnız Zhao hiçbir işe yaramıyor ki şu anda.
Minyon dalgalarını temizlemeleri lazım.
Sıfır.
Minyon dalgalarını temizleyecek tek isim Jojopyun ve evet artık Impact yalnız 4 kişinin arasında kalmış olabilir.
Yok, hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Impact'te bir zorlama gelecek mi? Shao ultide kullanacak.
Eyvah.
Impact istiyorlar.
Eyvah. Düştü.
Kritik hasarlar da gelmeye devam ediyor. Impact düştü burada. Bean'in hasarı o kadar fazla ki.
Ya yetişseler bile burayı savunmaları pek mümkün gözükmüyor. 5'e 4'te. Yani bir inhibitör daha kaybettiler. Daha fazlası olur mu diye bakıyorum.
Ya orta koridordan minyonların gelmesine daha çok zaman var. Bir skor verirse Baron'u da kaybedebilir EG. O yüzden Ejder'i bırakıp, ruhu bırakıp yalnız birine çarpsa çalabilirdi Danny.
Uy!
Çok iyi deneme ve takımının yanına katıldı Impact. Hatta Ocan çağrısıyla savaş başlatmak için iyi bir zamanlama Impact.
Ya yalnız Impact'i yakalayacaklar bir kere daha.
Impact.
Yine benzer noktada yakalanıyor. Sıçrası var bu sefer. Impact yerine mıhlandı. Şimdiden yarı canını kaybetti. Geç gelen bir sıçra. Impact güzel bir hamlede bulundu.
Vulcan yetişti.
Bakalım yetişebilecek mi? Vulcan ham yaptı ama şimdi Vulcan kötü pozisyonda kayış gibi kullanıyor ama Vulcan düştü.
İkisi de düşecek şimdi.
Impact'i kurtardı belki ama.
Abimi kurtardım, ben gideyim.
Şimdi Impact burada bir Ocan çağrısı kullanacak ama o durdurulabilir.
Sıkıştı. İyice sıkıştı.
Mink durduramadı. Ocan çağrısı aradan gol oluyor ve rakibin üzerine gitmeye devam ediyor.
Deni düştü.
Vurkaçı çok iyi
Bitti.
Deni düştü.
kullandı ve Deni yok
Bitti.
Bitti, oyun bitti.
oluyor. Deni'nin düşüşü bu maçın sonu anlamına gelecek. Ve RNG dakika 35'te 2-0'a getiriyor bu
İnanılmaz.
Şeye çok güvendiler.
seriyi ama ya bu maçı RNG kazanmadı, EG kaybetti.
Aynen öyle. Ornn'a çok güvendiler. O nasıl hayatta kalır diye ama 5 kişiye karşı Ornn da hayatta kalamaz.
İnanılmaz. Yani EG avucunun içindeki maçı kaybetti.
Yalnız RNG bu maçı kazanabileceği tek şekilde kazandı. Ki avladılar Ornn'u. Ornn'u avladıkça oradan bir şeyler kazandılar.
Ya bir de çok komik değil mi? Avlanan şampiyon Ornn.
Ama abi tek başına olduğu zaman 5 kişi alır.
Yani 5 kişi 5 kişi orada vuruyorsa.
Ama Hetze bundan yaklaşık bir 10 dakika önce şeyi söylemişti. Yan koridorlarda bir üstünlük var ama bu önemli değil.